Şimdiki zamanım, geç gönlümün eşiğinden tam anı. Hoş geldin her bölümüm tamamım. Uzat ömrümün beşiğinden yanağını. Beni yanlış anla, bunu anlama. Darda olmasam seni de darlamam. Hayat bir kumarsa eğer kazandım, ihtiyacım yok seninle zarlara. Hoş geldin ey ömrümün başı. Kalbim içinde sadece gül yüzünü taşır. Hoş geldin gönül evimin dört duvarı taşı. Seni arar göğsüne vurmak için başım. Beni unut ama bunu unutma. Unutma. Sana muhtaç içerimde büyüttüğün umutlar. Seninleyken ayaklarımın altında tüm bulutlar. Uyurum da seni seven kalbi uyutmam. Hoş geldin Karadeniz'im yağmurum. Kovanımın prensesi bal mumum. Hoş geldin tarafımdan sevilme.